Hoş geldiniz arkadaşlar. Oksijenle kesim yapmayı öğreniyoruz. Parçayı kontrol ediyoruz. Parçamız hazır. Ölçüyü kontrol ediyoruz. Oksijeni kapatmayı önce gazı kapatıyoruz. Sonra oksijeni kapattık. Şöyle tutayım. Şurası çalışırken açık olacak arkadaşlar. Buradan <laughs> oksijen ayarı yapacağız. Kesme yaparken buraya basıyoruz. Oksijeni hızlı vermek istersek bu yanma ayarı için, bu asetilen ya da LPG için, bu oksijen için. Şimdi yakmayı gösterelim. Çok kolay arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar en çok bu yakma işinden zorlanıyorlar. Bir miktar gaz açtık. Çok az bir şey oksijen açtık. Evet. Biraz korkuyoruz o arada. Gazı az açmışız. Biraz daha arttırıyoruz. Oksijeni açıyoruz. Alevi öne doğru çekiyoruz arkadaşlar. Çok az bir kesim yapacaksanız, tavlama yapacaksanız bu yeterli. Kalın parça kesecekseniz gaz vermeye devam ediyorsunuz. Gaz verip oksijen veriyorsunuz. Gaz verip oksijen veriyorsunuz. Gaz verip oksijen veriyorsunuz. Şuradaki mavi alev kesici alev.
Parça kalınlığınıza göre alevin şiddetini arttırıyorsunuz. İşiniz bittiği zaman gazı kesiyorsunuz. Daha sonra oksijeni kesiyorsunuz. Kesim işi komple bitmişse oksijenin ana valfini de kesiyorsunuz. Eğer o gün çalışma yapmayacaksanız kısa zamanda oksijen ve LPG tüplerini kapatıyorsunuz. Hortumları söküyorsunuz. Gazı boşaltıp, oksijeni boşaltıp hortumları söküyorsunuz. Hortumlar, manometreler, regülatörler takılı olmayacak. Bazı arkadaşlar regülatörü bağladıktan sonra evlerdeki 12 kilogramlık tüp gibi arkadaşlar kafasında valfi var. Tüpü de oradan açıyoruz. Oksijeni de oradan açıyoruz. Regülatörün üzerindeki yer tüp açma yeri değil arkadaşlar. Orası gaz basıncı ayar yeri. Yapacağınız kesim ya da tavlamaya göre basıncınızı ayarlarsınız. Sonra orayı tekrar ellemenize gerek kalmaz. Oksijen çalışmasına başlayacaksanız regülatörlerinizi takacaksınız. LPG, LPG regülatörü, asetilen, asetilen, oksijen, oksijen regülatörü. Bu valfleriniz kapalı olacak. LPG ya da asetileni açtınız, oksijeni açtınız. Sonra geldiniz, burada yaktınız, kontrol ettiniz. Keseceğimiz parçayı şöyle gösterelim. Keseceğimiz parçayı ölçülerimizi alıyoruz. Daha önceden ölçü aldık. Şurayı gösterelim. Bu boru koyacağımız boruya göreydi. Fakat biz burada bir yüzük koyacağız. Yüzüğün ölçüleri de 2 santime 65. Bunları da hesaplıyoruz. Rahat geçecek şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra yerine puntalayıp kaynağını yapacağız. Abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.